Hanımlar, beyler, çok değerli Afyon Post izleyicileri, tam motocross pistinde izleyecekken arkamda motosiklet geçti zaten. Afyonkarahisar Belediyesi'nin ve valiliğinin desteğiyle oluşturulmuş olan bu etkinlikte sizlerle birlikte olacağız diyelim. Sabahtan itibaren antrenman sürüşlerine başladı sporcular. Biraz sonra da sıralama turları başlayacak. Şu anda start antrenmanını tamamladılar. Pistte turluyor sporcular. Neredeyiz? Motocross pistindeyiz. Afyonkarahisar'dayız. Ödüllü olan, birinciliği olan bir pistin tam olarak kenarındayız diyebiliriz. Bizler de bugün Afyonkarahisar halkıyla birlikte Afyon Post ekibi olarak bu adrenalin dolu günü, aksiyon dolu günü sizlerle birlikte paylaşacağız. Merhabalar, sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Ahmet. Yaklaşık 10 yıldır bu işle ilgileniyorum. Bu Türkiye'de daha yeni gelişmekte olan bir spor. İlerleyen zamanlarda daha iyi şeyler, yollar kat edeceğimize eminim. Çünkü arkamızdan gençler gelmeye başladı. Bu sporu yapan çok az kişi vardı bu camiada. Yaklaşık 10-15 kadar bir kişi vardı. Şu anda sayıları bayağı bir arttı. Bu etkinlik çok yaklaşık 10-15 yıldır var ama çok az katılımcı vardı. Motor Federasyonu'nun katkılarıyla bu etkinlik bayağı bir gelişti. Şu anda dünyanın en iyi pistinin olduğu yerdeyiz.
Afyonkarahisar'da.
Evet, dünyanın en iyi pisti Afyonkarahisar pisti. Birinciliği vardır, yani ödülü vardır.
Merhabalar, seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Gülce.
Gülce, kaç yaşındasın?
10.
Hangi klasmanda yarışıyorsun? Hangi sınıfta yarışıyorsun?
65 cc.
65 cc, evet, genç yaşına rağmen, bu küçük yaşına rağmen böyle bir etkinlikte, böyle atraksiyonlu, böyle aksiyonlu bir etkinlikte olmak güzeldir herhalde. Düşüncelerini alacağım.
Çok güzel bir duygu. Çok heyecanlıyım yarışa gireceğim için.
Sabah pistte yarıştın mı?
Yarıştım.
Bildiğim kadarıyla birazdan sıralama turları başlayacak. Sen de pistte olacaksın herhalde.
Evet.
Evet, merhabalar, seni tanıyabilir miyiz?
Evet, merhaba. Ben adım Faruk, soyadım Gürel.
Faruk, kaç yaşındasın?
10, 11 yaşındayım.
11 yaşında motosikletin üzerinde, üstelik normal bir motosiklet de değil, arazide gitmek için yapılmış bir motosikletin üzerindesin. Neler hissediyorsun yarışıyorken?
İlk başta heyecanlıydım ama sürünce heyecanım geçti zaten. Yani en baştaki gibiymiş. Yani antrenman yaparkenkiyle aynı. Hiç öyle korkunç bir şey de değil yani.
Peki kaç yıldır motosiklet kullanıyorsun?
Bir yıl falan. Öyle.
Bir yıldır motosiklet kullanıyor. Peki pisti nasıl buldun, etkinliği nasıl buldun? Düşüncelerini alabilir miyim?
Olur. Pist ilk kaygan dediler, sabun kadar kaygan dediler ama geldiğimde hiç kaygan falan değildi. Ondan sonra iyi yani.
Pist kayganmış. Benden çok şey bildiği kesinlikle doğru yani. <laughs> Şu anda kanıtlamış oldu. <laughs> Peki teşekkür ederim. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Hanımlar beyler, çok değerli Afyon Post izleyicileri, yanımızda Türkiye Motosiklet Federasyonu As Başkanı Mahmut Akülke var. Merhabalar, hoş geldiniz diyelim Afyonkarahisar'a.
Hoş bulduk, merhabalar. Aslında bu kadar keyifli bir günde Afyon'da olmak tüm sporcular için, izleyiciler için inanılmaz bir gün.
Şöyle sorarak başlayayım. Hava çok güzel. Öncelikle pisti biraz önce ıslattılar. Motosiklet sürücüleri, sporcular biraz önce sürüşlerine de başladı. Ben organizasyona dair düşüncelerinizi almak istiyorum.
Tabii. Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak 2022 Afyonkarahisar'da Dünya Şampiyonası'nın yapıldığı dünyanın en iyi pistinde açıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Toplamda 107 sporcumuz var. Bunun %65'i 18 yaş altı, 41'i de 50 cc ve 65 cc'den oluşan 4 ile 9 yaş arasındaki sporcu kardeşlerimiz, çocuklarımız, geleceğin şampiyonları, geleceğin yıldızları. Tabii aslında bugünü anlatmak çok uzun. Çünkü Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak biz gençlere ve çocuklara verdiğimiz önemin 10 yıldır karşılığını görmeye başladık. %65'i 18 yaş altı olan, 41 tanesi de 5 ile 9-10 yaş arası olan bir sporcu kitlesi oluştu. Tabii bunlar çok önemli şeyler motor sporları için. Tabii buradaki en önemli etken Kenan Sofuoğlu, arkasından Toprak Razgatlıoğlu, arkasından Deniz Can gibi dünyanın her yerinde yarışan dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları sporcumuzun bu kardeşlerimize, bu çocuklarımıza örnek oluşu. Tabii bunun yanı sıra da 3 yıldır bu sene de dördüncüsü yapılacak Dünya Motokros Şampiyonası'nın da Türkiye'de motor sporlarına ilgi ve alakayı inanılmaz bir şekilde artırdı. Ve Afyon'un da motor sporları merkezi, motokros parkuru, dünyanın en iyi parkuru, dünyanın en iyi padok alanı, en iyi basın bürosu seçilmesi, 2 yıl üst üste ödül alması tabii çok önemliydi. Tabii bunlar hepsi birleşince böyle güzel bir ortam ortaya çıktı. İnanılmaz bir aile havası. Babalar, çocuklar var. Demin bir şey yaptım. 8 tane baba, 8 tane çocuk aynı anda yarışıyor. Bu inanılmaz bir keyif bizim için.
Şöyle soracağım, 107 sporcu yarışıyor dediniz. Yakın yıllara kadar bildiğimiz kadarıyla yaklaşık 15'miş bu sayı. Giderek de artıyor. Biraz önce de söylediniz zaten, küçük yaş klasmanında inanılmaz bir potansiyel var. Gelecekte Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
Tabii aslında şöyle daha net bir açıklama yaparsam bizim Türkiye Motokros Şampiyonası'nın ortalama sayısı 70 ile 80 arasında sporculardı. Çocuk sayısı bunun neredeyse %10'u %15'iydi. Yani 15 civarında bir çocuk sporcumuz vardı. Şu anda 60-65'e yakın genç sporcumuz, çocuk sporcumuz var. Tabii bunlar biraz evvel de söylediğim gibi şu anda dünyanın bu yıl dünyanın her pistinde bir tane Türk sporcusu yarışacak. Yaklaşık 7-8 tane sporcumuz Dünya Şampiyonası ve Avrupa Şampiyonalarında yarışacak. Bu fabrika gerçekten artık önümüzdeki 20 yılı sürklase edecek. Dünya motor sporlarında Türkiye inanılmaz yer alacak. Buna inanıyorum. Çünkü İtalya, Fransa dünyadaki en önemli ülkeler motor sporlarında. Artık Türkiye gümbür gümbür geliyor. Şunu da biliyoruz. Geçen sene her pistte yarışçımız vardı. Her kategoride yarışçımız vardı. Bu sene de öyle. Bu gençler, bu çocuklar herhalde bunu 20-25 sene götürecekler.
Biz de sizlerle birlikte buradan Afyonkarahisar şehrinin yöneticilerine bir kez daha teşekkür edelim. Böyle bir pisti bizlere sundular, sizlere sundular. Gerçekten sporcularla, yine annelerle, babalarla konuştuğumuzda inanılmaz mutlular. Ne diyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ya gerçekten emeği geçen herkese, başta Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'in inanılmaz katkısı var, inanılmaz emeği var. Yani tüm kamu kurumlarının, kuruluşların, yerel medyanın, basının, vatandaşın, halkın, herkesin emeği var burada. Bir de aslında beni bu sene en çok gururlandıran, en çok mutlu eden bu senede 2 tane Afyonlu çocuğumuz yarışıyor Türkiye Şampiyonası'nda, Türkiye Motokros Şampiyonası'nda. İnşallah bu sayı önümüzdeki yıllara çiftli rakamlara çıkar, 10'lu 20'li rakamlara çıkar. İnşallah bir dünya şampiyonu, bir Avrupa şampiyonu Afyon'dan çıkartırız. Bu da bizim için bir başka onur ve gurur kaynağı. Ama Bu pisti Türkiye'ye kazandırdıkları için, bu pisti Afyon'a kazandırdıkları için herkese sonsuz teşekkür ediyorum Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak.
Son bir şey daha soracağım. Sizi çok fazla tutmayayım. Zaten oldukça yoğun bir gündeminiz var. Şöyle bir istihbarat aldık. Burada ünlü bir oyuncumuzun çocuğu da yarışacakmış, Engin Altan Düzyatan'ın. Doğru mudur acaba?
Evet, hatta antrenmanlara çıktı. Kendisi de çok heyecanlı. Birazdan da çıkacak, yarın da yarışacak. Bu böyle çocuk olunca şöhrete veya yaşlıya gence bakmıyor. Çocuk başka bir şey.
Sadece anne ve baba sıfatı kalıyor.
Evet, sadece anne, ünvan hiçbir şey. Anne baba. Demin antrenmanda izledim. İnanın o da oğlundan daha fazla performans sergiledi arkasından koşarak.
Bizler size çok teşekkür edelim. Vaktinizi bize ayırdınız. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.